Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Btwin Triban üç ile beraberiz. Bu benim Almanya'ya taşınan bir arkadaşımın bisikleti. Ee, Almanya'ya taşındıktan sonra bayağıdır yattı bisiklet. Ben de dedim ki ver bana madem ben bineyim. Motoru da sattık hazır. Bisiklet gördüğünüz gibi biraz bakımsız. Lastiklere inek. Şurada zincir atık. Zincirin yağlanması lazım. Ön, ön lastik fena değil gibi ama arka lastik bayağı şöyle göreceğiniz gibi bayağı inik. Şimdi bunu bisikletçiye götüreceğim. Eve yakın bir bisikletçiye götüreceğim. Baktıracağım. E, zincirini yağlattıracağım. E, lastikler patlak değilse şişirteceğim. Patlaksa da yama yapılıyorsa yama yaptıracağım. Yoksa da yeni lastik alacağız mecbur. Şimdi şeye gidiyorum. Ee, dediğim gibi bisiklet tamircisine gidiyorum. Bisiklet tamircisine gidiyorum. Orada da çekebilirsem adamın yaptığı işlemleri göstereceğim. Ondan sonra da devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Az önce dediğim gibi evin yanındaki bisikletçiye gittim, tamirciye. İki tane gördüğünüz küçük çocuk vardı. Yani yaklaşık on yaşında varlar yoklardı. İkisi de abisinin dükkanında, abisi yokken duruyormuş. Neyse ona götürdüm. Ee, şeye, arka lastiğe şey girmiş. Hmm, diken girmiş. Dikeni yaptırdım. Yeni şamyel taktırdım. Ama şöyle bir sıkıntı var. İçindeki yirmi üçtü. Bu yirmi beş şamyel taktı. Bu konuda bilginiz var mı? Sıkıntı olur mu? Onu şey yaparsanız söylerseniz benim için iyi olur. Ön lastikte bir sıkıntı yok. Bunu hafiften hava bastı. Bunda devam. Bir de ayrıyetten şu zincir dedi bayağı şey e, yağ demiş, topaklandı dedi. Onu bir cifle sil getir tekrar yağlayayım abi dedi. Şunu da bir güzel sildim suyla. Cifleyip suyla sildim. Şu an gayet güzel. Birazdan götüreceğim tekrar şeye, e, yağlamaya götüreceğim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Çivi girmiş dedi ya. Şöyle göstereyim size. Şu eski şamyeli şuraya yama yapmaya çalıştı. Gördüğünüz gibi böyle şöyle şamyel patladı. Onu da şey yaptı. Yamayı yaptı. Havayı bastı. Havayı boşaltırken bir anda güm diye patladı. Ben de çok bir şey demedim çocuğa. Bilmiyorum onun hatası mı değil mi? Abi değiştirmemiz lazım dedi. İyi dedim, değiştir madem. Buraya kadar geldik. Yamayı da şurada yüklemiyor. Gördüğünüz gibi yama da şurada işte.
Bu yamada patladı bu şamyel. Dediğim gibi yeni aldım seksen liraya. Şu an bir sıkıntısı yok ama sele bana acayip sert geldi. Yani kilolu olduğum için mi acaba? <laughs> seksen beş kiloyum. Biraz bana sele sert geldi. Onu belki değiştirebilirim, bakacağım daha yumuşağı varsa. Bir de şunu biraz indirmeyi düşünüyorum. Şimdi gideyim. Onun aleti bende yok. Onu da biraz indireceğim. Onun haricinde şimdi benim bisiklet tecrübem çok fazla yok. O yüzden bu bana iyi mi kötü mü onu bilmiyorum. Deneyeceğim. Yani vites mekaniklerini falan hiç bilmiyorum. O orta göbek, arka göbek bilmiyorum. Onlara bakacağım, öğreneceğim, alışacağım. Alışırken muhtemelen video çekmem de şey yaptıktan sonra bisiklette gezeriz. Eğer bana uygunsa bisiklet. Onun haricinde yani bir bisikletçi arkadaşlar bunu izlerse bana öneri verirseniz sevinirim. Çünkü benim hiçbir bilgim yok bisiklet konusunda. Her şeye açığım. Ee, bakacağız bu bana uygun mu değil mi? Hep beraber göreceğiz. Eğer uygunsa şunları falan değiştiririz biraz daha. Daha güzel hale getiririz. Btwin. Şimdi tekrar gideceğim, yağlatacağım. Ondan sonra biraz da binerim. Ona göre diğer videolarda görüşeceğiz. Cuma'dan Cuma'ya belki boş yapmayı bunu da çekerim. Ona zamanla karar vereceğiz. Diğer videolarda görüşeceğiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bisiklete binin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankalar. Bu kısımda bisikleti götürdüğümün ikinci günündeyiz. İlk günde gördüğünüz o küçük çocuklar bisikletin iç şamyelini değiştirmişti. Ondan sonra da gittim zinciri yağlattım. Ee, şu an o, o gün bir sıkıntı yoktu. Şimdi ikinci gündeyiz. Bu sefer abileri, asıl abileri varmış. Abilerine götürdüm bisikleti. Şöyle dedim, bir bak sağına soluna, hani zincirine, jantlarına, lastiklerine vesaire. Hani yapılacak bir şey varsa onları yapalım dedim. Çocuk bayağı anlıyor bisikletten. Kendisi de zaten TikTok'ta, Instagram'da falan bayağı şeymiş, aktif bir çocukmuş. İsmi Ömer Faruk. Bayağı böyle bisiklette hareketler falan yapıyor. Şey, akrobasi hareketleri. On, B M X değil ama başka bir türmüş. B M X mi diye sordum çocuklara, değil dediler. Onlar da tam ismini bilmiyor herhalde. Ee, baktım ben de TikTok'una, Instagram'a falan. Çocuk bayağı sağlam. İşleri de iyi. Takipçileri falan da var. Her neyse götürdüm çocuğa. Çocuk yarış bisikletlerine çok bakmıyorum normalde ama dedi. Bir bakayım hani ne var ne yok, yapılacak bir şey varsa yaparız dedi. Baktı sağına soluna, lastiklerde, jantlarda çok büyük bir sıkıntı yok dedi. Akorta gerek yok dedi. Ee, şeylere, viteslere baktı. Viteslerde biraz sıkıntı vardı. Söktü, taktı, böyle bir şeyler yaptı, bayağı ilgilendi. Sağına soluna viteslerin. Vitesleri düzeltti biraz daha. Ben çok hakim olmadığım için tam ne yaptığını bilmiyorum ama bayağı uğraştı. Yani şey olarak hani boş uğraşmadı, böyle söktü taktı bir şeyler yaptı. Şu an vitesler biraz daha iyi geçiyor gibi geldi bana ama dediğim gibi uzun vadede alışacağız biraz daha bisiklete.
Videoları gelecek. Yani günde yarım saat falan, yarım saat bir saat çıksam muhtemelen bir ayda falan alışırım diye düşünüyorum. Ama biraz zor yarış bisikleti. Bakacağız önümüzdeki videolarda hem kullanırken çekerim, hem göz açısından, hem kafa, hem bisiklete falan da koyarım. Hep beraber bundan sonra biz bisiklet vlog çekeceğiz.